Merhaba arkadaşlar, ben Ege, bir videoya hoş geldiniz. Abone olmayı, like butonuna basmayı, yorum atmayı, özellikle Facebook sayfamız üzerinde takip etmeyi lütfen unutmayın. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir bilgilendirici videosu veya bir oyun videosu da değil. Bugün sizlerle bir çikolata tadacağız ama nasıl bir çikolata? Ee, bu çikolata e, gördüğünüz gibi kamerada İsviçre'den gelmiş bir çikolata arkadaşlar. E, bunu babam İsviçre'ye gittiğinde aldı. Gerçekten İsviçre çikolatası. Yani İsviçre'den getirdi. E, böyle bir çikolata arkadaşlar. E, böyle e, kesinlikle Türkiye'den almadık. İsviçre'den. Şimdi isterseniz açalım arkadaşlar. Bir tadalım nasılmış İsviçre çikolatası. Böyle gördüğünüz gibi kabı var. E, göstermiştim. Nerede gösteriyorum? Bir netleşsin kamera. Böyle bir e, kapağı var. E, burada da çikolatalar var. Görüyorsunuz. Şimdi bir açalım nasılmış. Şöyle. Evet arkadaşlar. E, şu anda nasıl göstereyim? Şöyle çikolatalarımız burada. İsterseniz bir tane tadalım. Değişik bir tadı var bence. Çikolatayı şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok değişik bir tadı var arkadaşlar. Yani böyle sütlü gibi ama azıcık karamel de var içinde. Ama fena değil yani. Bence Türkiye'de olan çikolatalardan daha güzel bir çikolata. Böyle dişinize de yapışıyor ya. Dediğim gibi ee, azıcık bir sütlü çikolata, azıcık karamel de var böyle. Değişik bir çikolata ya. Hiç böyle Türkiye'nin çikolatalarına benzemiyor arkadaşlar. Bence bayağı güzel bir çikolataydı.
İlk başlarında böyle bir çikolataymış gibi oluyor. Sonra sütlü çikolata oluyor. En sonunda böyle karamel oluyor. Azıcık boğazınız yanıyor sonra. Hmm, yum, yum. Ama bence bayağı güzel yani, yenilmeyecek bir şey de değil tabii ki de. Bence çok güzel bir çikolata arkadaşlar. Size de tavsiye ederim, eğer İsviçre'ye gittiyseniz veya ailenizden başka birisi gittiyse bence bu çikolatanı alsın. Bence çok güzel bir çikolata. Ee, dediğim gibi çikolata çok güzel. Çikolatanın üst, üstünde de şöyle bir resim var. Ne anlama geldiğini ben de bilmiyorum. Size gösteremeyeceğim ama. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çok küçük böyle bir, bir resim var. Muhtemelen göremiyorsunuz ama. Böyle çok değişik bir resim var. Böyle yediklerinizden sonra böyle midenize oturuyor. Ama bayağı e, güzel bir tadı var. Yani damakta böyle bir tadını bırakıyor. Tadı kalıyor yani. <clears throat> Arkadaşlar isterseniz bir videomuzun daha sonuna gelelim. Arkadaşlar e, böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen e, videoyu like atmayı unutmayın. İleriki videolarda e, böcek yemeli, tatmalı da şeyler yapacağız. Yani böcek falan da yiyeceğiz. Arkadaşımın kanalda onu yaptı mesela. E, biz de böyle böcek falan yiyeceğiz arkadaşlar. E, dediğim gibi böyle e, bu video bu videoyu beğenmişseniz ve bu videoya böyle bir e, çok iyi like'lar gelirse e, daha sonra daha değişik e, daha değişik ülkelerden olan yemekleri de tatacağız. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, like butonuna basmayı, yorum atmayı, özellikle bizi Facebook sayfamız üzerinde takip etmeyi lütfen unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.